Sizlerle beraber Undertale oynuyoruz. Neyse şöyle şunu şuraya mı alsam? Yok, şurada kalsın. Neyse şurayı geçelim. Orayı zaten herkes biliyordur. Undertale'lı falan. Ben biraz oynadım yani. Fare deliğine geldim. Asgore kadar gelmiştim. Bana en zor şu anda değil Andy falan geliyor. Andy, Matt Dalton, Asgore falan hep zor. Gitti mi hor diyor. Abi ben bu hayaleti yenmiştim. Tekrar mı yeneceğim? Doğru ya, benim bıraktığım yerde kayıt noktası yoktu. Neyse Nax Block. Ya vuramadım abi, çıldıracağım. 8 vurdum. Bu arada iyi son yapıyoruz. Yani birini öldürmeyeceğim. Normal son yaparak Asgore'a kadar gelmiştim. Asgore geçememiştim. Peki niye iyi son yapıyorum? Tekrar Asgore'la karşılaşacağım. Neden mi? Asgore bildiğim kadarıyla şey geliyor. Toriel geliyor ve bizi Asgore'dan kurtarıyor. Asgore'a Flowey attığı gibi şey atıyor. Buradaki saldırı vallahi zor ya. Şuna bak. Git ya Nasıl. Bu arada bu oyunu oynamak için Gamepad diye bir uygulama yüklemelisiniz. Uygulamayı da zor çalıştırıyorsunuz. Şimdi bazıları YouTube'dan araştırabilir. Ben de zaten öyle yükledim. Şimdi Gamepad'iniz bazenleri çalışmaya olabilir. İlk oynadığınızda çalışır, ikinci oynadığınızda çalışmaz. Peki sebebi nedir? Anlatayım. Çalışması için yukarıda link var yani. İşte o linki sıfırlamanız gerekiyor. Ve sıfırlamanın hiçbir yolu yok. O yüzden tabletinizi, telefonunuzu veya bilmem başka bir şeyinizi kapayıp tekrar açmanız gerekiyor. Bu arada konuşurken ben direkt bunu yendim yani. Bu kadar zor değildi. Pardon, olay daha da garipleştirdi diyor. Beni yenmiş gibi yap. Oo. Kazandım. Bir tecrübe puanı kaybettim. Zaten tecrübe puanı kazanmak istemiyoruz. Sevgi kazanmak istiyoruz. Daha sevginin de sevgi bilmem ne şeyiydi. Şundan hızlıca ver. Hemen. Birkaç örümcek sonra bir donut verdi. Ya ben örümceğin verdiği donut'u niye yiyorum abi? Üzülmeyin kardeşlerim. Siz de bir gün yer altından nah çıkacaksınız. Alo, demek fark ettim ki evi toplamayı uzun zaman olmuş diyor. Bu aralar hiç misafir beklemiyordum. Yerde bir sürü aşağı görebilirsin. Ama burada boş yapıyor. Keşke rahatsız etmediği bir şey olsa <laughs> rahatsız olmayın. Telefonlarda oluyor. Tamamdır, şimdi size bu bulmacanın taktiği. Niye vereyim? Aslında bu bulmaca herkes biliyordur. Taktik vermeye gerek yok ki. Git. Bazen de gamepad bozulabiliyor. Geliyoruz. Oyu basıyorum, basıyorum, basıyorum. Canavar çıkıyor. Box yaklaştı. Kaçıyorum ben.
Şurada bu arada şey var. O ne diye sorarsanız o bir düşman yani. Onun yanına gidersiniz, dövüşmek zorundasınız. Eğer kötü son yapıyorsanız içinize belki yarar. Yapmıyorsunuz ama zaten burası açık oluyor. Oha, canavar çıktı. Ama bakın bununla dövüşüyorsunuz. Kalbe bak, ayakları çıkıp kaçıyor. Bu arada az önceki hayaleti neden vurduğumu sorabilirsiniz. O hayaleti vurmanız gerekiyor arkadaşlar. Ölmüyor nasıl olsa hayalet. Hayalet ölmez. Abi daha. Degrop topraktan çıktı. Burada az önceki böcek gibi bir şey vardı ya, ellerini şey yapmış. İşte arkadaşlar. Eğer o çıkarsa, eğer normal son yapıyorsanız öldürebilirsiniz. Ne yapıyor biliyor musunuz? Şey yapıyor. Aa, düştü mü? Geliyor. Kutu var ya, kutunun en üstün, en altında şey yapıyor. El falan sallayıp dans ediyor. Ha, gösterebilirsem göstereyim. Microps'la konuşalım. Konuş. Umurumda değil. Oha, ilk defa saldırıyor lan. Başlıyorum. Ben olmak ne güzel abi. Ba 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 ba. Dans ediyor. <laughs> Hayat umurumda değil diyor bir de. Neyse artık çıkalım. Abi bir de kontrol biraz zor ya. Git. Ben bugün bu oyunu bitiririm. Sizi kandırıyorum. Yok bir şey. Yine şu an bunları öldürmemek için kendimi zor tutuyorum. Umurumda değil. İyi bir kahvaltı parçası. Abi abi abi. Abi vallahi. Bundan sonra şey çıkan herkesle kaçacağım. Oradaki buton işe yaramıyordu. Sütun arkasında mı? Ya. Kaydetme noktası bulayım, bırakacağım. Bunu kimse sataşamaz. Bir buton mu kaldı? Heh, buldum sonunda. Burada bu butona basmak mı gerekiyor? Abi çıldıracağım. Niye yanlış butona bastık mı bizi yatıyorsun?
Bu arada arkadaşlar canım az, neden şeker falan yemiyorsun diye sorabilirsiniz. Toriel zaten iyileştirdiğinden dolayı harcamıyorum. Nasıl olsa harabedeki her şeyden kaçabilirsiniz. Hayalet dışında. Git. Abi oyun kasıyor ya. Şuradan orada her zaman böyle. Her zaman bu şeylerden çıkıyor. Bu arada arkadaşlar eğer bunu nasıl kendim demek istiyorsanız en az 10 like 20 like olacak bu video. Oha, gördünüz mü? Gördünüz mü? Gördünüz mü? Canavar çıktı. Ünlem geldi kafama zaten. Gördünüz. Eğer görmediyseniz videoyu sarın. Şey oldu. Şey oldu. Odadan geçtiğimden dolayı canavara bir şey oldu galiba, gitti. Bak çıktı. Bayağı iyi bir baktı bence. Bakın bak buldum yani. Baka bak buldum. <laughs> Baka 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 bak bak. Baba bak bak. Bakma bana bak bakma bana bakma. Burada ne oluyordu? Bıçak mıydı? Aynen, burada bıçak var. Ben neden bıçağı alayım? Daha Metlotan'la dövüşürken işimize yarayacak. Metlotan'ı vurursan iyi ve kötü son etkilemiyor. Oyuncak bıçağı buldum. Niye sormuyor bana? Ben belki almak istemiyorum. Eğer birini öldürürsem direkt reset. <laughs> Kötü son yapabilirsem kötü son da yapacağım da kötü son mu? Kötü sonu tabletten yapmak vay canına, bu düşündüğümden de fazla vakit aldı. Hemen bir arayayım diyor, arıyor bizi. Buraya nasıl geldin evladım, yaralandın mı? Bunu sana kim yaptı? Öldürecek. Seni bu kadar uzun süre baba. Sana böyle bir sürpriz hazırlamak sonsuzcaydı. Sanırım artık daha saklayamayacağım. Gel küçük. Ben senin küçük değilim. Sonra küçüğüm. Şurada bir kaydedeyim.
Bir müzik falan çalıyordu diye biliyordum. Harabelerde böyle tatlı bir ev görmek için azim de doluyor. Hiç tatlı değil. Koku alıyor musun? Sürpriz tarçın turtası. Gelişini kutlu diye düşündüm. Bu arada iyi vakit geçirmeni istiyorum. Bu yüzden salon ortasını es geçtim. Gel, sana bir sürprizim daha var. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olabilirim. Açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada arkadaşlar, şu anki atlayacağım videolarda hiçbirinin şu an adını okuyamam. Çünkü bugün bir yere gittiğimizden dolayı üst üste 3 video bak. Biri 3 dakikalıkta, diğer normal attığım videolar kadar. Neyse, hoşça kalın. Bay bay. Yani bunu okumadın yalancı falan diyemezsiniz. Bay bay. Like atmadın. Sen atmadın mı? Abone olacak mı? Olacaksın, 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 olacaksın. Ne yapıyorum lan ben? Neyse, bay bay.